Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün güzel ahlaklardan, iyi huylardan hayra delalet ve şefaati göreceğiz inşallah. Hayır malum, Allah Celle Celaluhu'nun bize emrettikleri, tavsiye ettikleri, yönlendirdikleri güzel şeylerdir. Akıl da onu güzel görür, fıtratı da uygun düşer. Şer ise, kötülük ise, çirkinlik ise Cenab-ı Allah'ın yasaklamış olduğu ve yapmamızı istemediği, çirkin gördüğü şeylerdir. Haram diyoruz, günah diyoruz vesaire. Değerli kardeşlerim, müminler Cenab-ı Allah'a ibadet için, kulluk için, rızasını kazanmak için hayırları işlemeye çalışır, şerlerden kaçınırlar. Ayet-i kerimeler takvalı bir Müslüman olmamızı istiyor. Kur'an-ı Kerim bunu öğretiyor bize. Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Elif, Lam, Mim manasını Allah'a havale ediyoruz. Bu kitap Allah'tan olduğuna da asla şek ve şüphe yoktur. İçinde anlatılan her konunun da hak olduğuna asla şek ve şüphe yoktur. Batıl bu kitaba yaklaşamaz. Ne sağından ne solundan gelemez. Gelenlerin de başını parçalar. Hüden bir hidayettir. Yol gösterici bir kılavuzdur. Kim için? Lil muttakin, muttakiler için. Muttaki yani Cenab-ı Allah'a sığınan, azabına düçar olmaktan onun emirlerine itaat etmekle, yasaklarından kaçınmakla, ahlakını güzelleştirmekle, kötü huylarından, çirkin huylarından kurtulmaya çabalamakla, evet Allah'a sığınan, Allah'a korunan, Allah'a kaçan, Allah'a dehalet edendir. Değerli kardeşlerim, ayet-i kerimelerin devamı muttakiler anlatıyor zaten. اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gaybe iman ederler. Görmedikleri halde Cenab-ı Allah'a iman ederler. Öldükten sonra dirilmeye ve hesaba iman ederler. Cennet var, cehennem var hesap ederler. Namazı kılarlar. En büyük hayır. En büyük hayır. İmandan sonra namaz. Ve bireysel olarak insanı onaran bu güzel ibadetten sonra toplumu hayra teşvik eden, şerlerden uzaklaştıran ikinci bir emir veriyor Allah Celle Celaluhu. Ve mimma razaknahum yunfikun. Bizim kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Bizim kendilerine verdiğimiz, kendilerinin değil, ellerinde emanet. Onun için Allah'ın malını Gurur, kibir, enaniyetle fakir fukarayı küçük görerek değil, Allah'ın bir emrini yerine getiriyor. İbadet bilinci ve şuuruyla fakirin avucuna değil de bizzat Cenab-ı Allah'ın avucuna veriyor gibi mütevazi, mahviyetkar bir güzel huyla vermek. İncitmeden, güzel sözler söyleyerek, asla gururlu, kibirli, başa kakarak değil. Neyse, mevzudan uzaklaşmayalım. Onlar Allah'ın kendilerine indirdiği Kur'an-ı Kerim'e de, daha önceki kitaplara da iman eder, bütün peygamberlere iman eder. Onların getirdiği din İslam'dır. Hepsi de Peygamber Efendimizin hayatıyla en güzel halini bulmuştur İslamiyet. Bunu yaşarlar. Ahirete de gözleriyle görüyormuş gibi iman ettikleri için başlarında devlet olmasa, polis, jandarma, mahkeme olmasa bile beni Allah görüyor, yarın hesaba çekerek ahiret var diyerek, cennet var, cehennem var diyerek şuurlu, bilinçli yaşarlar. Bazen olur ki değerli kardeşlerim, bazı konularda hayır işlemeye gücümüz yetmeyebilir. <coughs> Mesela şurada bir aç insan gördük. Attık elini cebimize, para yok o sırada. İnsanlık hali. Olsaydı o açı biz doyuracaktık ama yok, doyuramıyoruz. Böyle bir imkanımız yok. Ya da bazen daha büyük meseleler olur. İmkanları aşar. O zaman bu imkan elinde olan kardeşlerimize giderek onları hayra delalet etmeliyiz. Bak böyle bir durum var. Şurada bir aç Müslüman var. Bunları doyurur musun? وَلَا يَهُضَّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Bu miskinlerin, bu fakir fukaranın doyurulması, yedirilmesi, içerisilmesi, açlık ızdırabının giderilmesine teşvik etmemekle Allah'a ve ahirete iman noksanlığındandır. Namazın da kıymetini bilememektendir. Böyle insanlar namazın da kıymetini bilmezler. O yüzden Maun suresi çok önemlidir. Ne yapacağız? Değerli kardeşlerim, bazen hayır işlemek bizim elimizden gelmez ama biz onun yolunu, yöntemini, yordamını, kiminle nasıl yapılacağını biliriz. Bilgi vardır. Böyle bir imkan vardır. Bu da bir yardımdır. Bunu bilmeyen insanların elinden tutar, götürürüz. O yolu, yordamı öğretiriz veya işini bitirecek insanlarla tanıştırırız. İşte bu hayra delalettir.
Halk arasında şefaat derler. Güzel bir şeydir şefaat. Yani bir insanın sıkıntısını, ızdırabını giderecek efendim bir yolu yöntemi ona öğretmek veya bizzat elinden tutup götürerek o ızdırabından, o acısından, sıkıntısından kurtarmaya vesile olmaktır. Mesela adamın devlet dairesinde bir işi vardır. Fakat nasıl yapılacağını, nereden girip çıkılacağını bilmiyordur. Siz de devlet memurusunuz veya emeklisiniz, az çok işler nasıl yapılır bunu biliyorsunuz. Adama yol yordam gösteriyorsunuz. Şöyle yap, buradan gir, buradan çık falanı tanı. Veya tutuyorsunuz, o kurumla ilgili müdüre götürüyorsunuz. Diyorsunuz bu kardeşimizin böyle bir sıkıntısı var. Ama dikkat buyurun, aracı olduğunuz o şey, delalet ettiğinizde, şefaat ettiğiniz bu insan doğru insandır. Haklı insandır. Hakkı olan bir konuda ona yardım ediyorsunuz. Asla şerde değil, yanlışta değil, torpilde değil, haksızlıkta ve zulümde değil. Hayırda delalet ve şefaat. Bunun bir değeri var. Allah Celle Celaluhu Nisa suresi 85. ayet Allahu alem. Men yeşfa şefaaten haseneten, kim bir güzel şefaatta bulunursa yekun lehu nasibun minha, ondan bir nasibi vardır diyor. Hayrı yapan siz değilsiniz ama aracı olmuşsunuz. Adam ile hayrı yapanı buluşturmuşsunuz. Delalet etmişsiniz. Bunun bir nasibi, bir payı vardır o sevaptan. Ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten, ama kötü bir şefaat eden adamın biri, ehliyetsiz bir insan, iş bilmez bir insan, ahlaksız bir insan, zalim bir insan, belli bir makamda gözü var, kendi kabiliyetiyle oraya da çıkamıyor. Sizin de cemiyet içerisinde bir itibarınız var, elinden tutuyorsunuz, götürüyorsunuz. Yetkili insanlara bu insanın efendim layık olmadığı bir yere, bir makama oturmasını, orada da zart zurt millete yanlış yuvarlak emirler vererek zulmetmesine aracı oluyorsunuz. Hapı yuttunuz demektir işte. Adam kayırmacılık, torpil böyle çok kötü bir şeydir. Şefaaten seyyiyeten, kötü bir şefaat, aracılık yapmak, yekun lehu kiflun minha, ondan bir yükü yüklenmek demektir yani. O günahtan bir payı vardır, iyi bir payı vardır. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin mukîtâ. Allah Celle Celaluhu her şeyi görüp gözetendir ve karşılığını verendir. Değerli kardeşlerim, itibar da bir emanettir.
İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah Celle Celaluhu sizlere emaneti ehline vermenizi emreder. Ehil olmayan bir insanın emanet yüklenmesi için aracılık yapıyorsun, hapı yuttun. Neden? Kıyamete sebep oldun. İzâ vusidel emri ila gayri ehliha, ehli olmayan insanlara emanet tevdi edildiği zaman fantaziri sağa, kıyameti gözleyin diyor. Senin de o toplumun da başına küçük kıyamet kopmuştur yani. O yüzden torpil, aracı olmak, bunlar önemli şeylerdir. Sizi bu konuda kimse istismar etmesin. Buna izin vermeyin. Değerli kardeşlerim, kim bir güzel işin gerçekleşmesi için, bir iyiliğin yapılması için aracılık ediyorsa, bundan dolayı bir ecir alır, bir sevap alır. Kim de iyi olmayan bir iş için şeriata aykırı, hakikate, hakkaniyete aykırı, insanlara karşı zulüm, haksızlık anlamı taşıyan bir konuda aracılık yaparsa, mesela daha ehil birisi varken araya girerek, torpil yaparak ehliyetsiz insanın iş başına getirilmesi mesela, hatırınızı, itibarınızı, nüfuzunuzu kötü bir yönde kullanmanız mesela. Bunun da bir karşılığı vardır. Bu bir kötülüktür ve karşılığı vardır. Yapılan bütün bu muameleleri gören, bunları hakkıyla bilen Allah Celle Celaluhu, sağımızdaki, solumuzdaki melekler de kiramen katibin <laughs> bunları yazıyor ve tespit ediyor. Yarın önümüze konacak ve hesabı sorulacaktır. O yüzden müminler olarak iyi işlere delalet edelim. Bazen olur ki değerli kardeşlerim, siz bilirsiniz de bir başkası bilmeyebilir. Sık sık söylediğimiz bir gerçek var. Biz ahir ömrümüzde İslam'ı insanlara anlatarak, öğreterek faydalı olmak istiyoruz. Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak istiyoruz. Dinimize faydalı olmak istiyoruz. Ama bunu nasıl yaparız? Kim bizi dinler? Bir yerde sohbet ediyorsunuz, dinleyen yok. Veya işte nerede nasıl yapabilirim düşünüyorsunuz.
Nasıl yapacaksınız? Siz böyle kara kara düşünürken çok büyük bir ihtimaldir, hatta bir gerçektir, yaşadığımız gerçeklerdendir. Başka bazı insanlar vardır sizin tanımadığınız. Onlar da yahu bir hoca efendi bulsak da dinimizi ondan öğrensek, bize anlatsa, bizi hayra teşvik etse ne kadar güzel olur. Kim bu adam, nerede, nasıl buluruz diyorlar. <laughs> Siz burada, o orada bir şeyin hasretini çekiyorsunuz. Ama işte arada bir organizatör insanlar olur. Hayra delalet eden, güzel aracı insanlar. Bu emekli olmuş, vakti bol, bilgisini insanlara aktarmak isteyen, öğretmek isteyen, böylece Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak isteyen insanı bunun bilgisine muhtaç olan insanlarla tanıştırır. Evine davet eder, çay içer, sohbet eder, bir başlatır. Hani motora marşta bir elektrik versini çalıştıktan sonra motor devam eder gider. Onun gibi bir hareket başlatırsınız. O devam eder gider. O başlatma sevabını siz alırsınız. O yüzden bu tür aracı, yani organizatör insanlara ihtiyaç vardır. Veya <clears throat> bu tür müesseseler için açları doyuracak, fakir fukaraya yardım edecek, talebeleri barındıracak, efendim İslam davasını anlatacak bir kısım dernekler vardır, vakıflar vardır, cemiyetler vardır, kulüpler, birlikler vardır. Bir kısım insanlar bir araya gelmeye çalışıyorlardır. Bir kısım insanlar da vardır ki bu tür hizmetlere ihtiyacı vardır. İşte onları bunlara yönlendirirsiniz. Mesela bir zengin vardır. Kendisi zengin bir muhitte yaşadığı için sağında solunda fakir olmaz onun. Eğer biraz düşünmese memlekette zengin yok zanneder. Sağına bakar herkes zengin, soluna bakar herkes zengin. Yanlış söyledik. Memlekette fakir yok zanneder bu adam. Halbuki kenar mahallelere gitse, köylere gitse, obalara gitse ya da sınırlarının ötesinde birçok insan vardır ki ekmeğe muhtaçtır yani. İşte bu tür dernekler, vakıflar, bu tür organize faaliyetler bu insanlardan alır, o insanlara dağıtır, aracı olurlar. Bunlar çok büyük sevap. Çok büyük sevap. Eddâlu alel hayri kefailihi, hayre delalet eden yapan gibidir diyor. Ama bunun tersi de geçerli. Eddâlu ale şerri, şerre delalet eden kefailihi yapan gibidir. Adamın birisi mesela farz-ı muhal. Ya biz bu memlekette garibiz. Efendim geldik zina yapmak istiyoruz. Ha, nerede zina yapılır burada diye size soruyor. Terbiyesiz adam.
O adama zina edilecek yerleri gösterirseniz yaptığı zinadan sebep olduğun için siz de yapar, günah alırsınız yani. Ya da adamın birisi ya ben bir miktar para var, zekatım ya da yardım yapmak istiyorum bu topluma ama bilmiyorum ki kim fakirdir, fukaradır, nasıl yapayım derse gel kardeşim şurada güzel bir vakıf var, fakir fukaraya yardım ediyor, sen onlarla tanıştırayım der, götürür tanıştırırsınız. Adam orayı tanırsa her zaman belki yardım eder. Sebep olan yapan gibidir. Hayra da şerre de. Evet, bazen iyilik yapmaya imkanımız olmaz, hayır işlemeye gücümüz olmaz da nasıl yapılacağını, kimler tarafından yapıldığını yol gösterebilecek, usul ve yöntemini öğretebilecek işleriniz olabilir veya toplum içerisinde bir nüfuzumuz olur, itibarımız olur. İnsanlar bize güvenir. Deriz ki ya şurada bir gariban insan var, fakir insan, yardıma muhtaç. Buna bir el atalım dersiniz. O da size güvenir, yardım eder. Bunun da mükafatı hem o yardımı yapan olur, hem de size olur inşallah. Ayrı bir konu olarak işleyelim ama bugün en önemli bu tür delalet, şefaat, aracılık yapma yeni yetişen gençlerle halkla İslam'ı bulaştırmadır. İman hizmetine insanları yönlendirmedir. Bu noktada elimizden ne geliyorsa esirgemeden yapmamız lazım. Allah Celle Celaluhu muvaffak eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.